Türkiye'nin ilk uçak gemisi Anadolu'da sona gelindi. Demir paylaşımında Anadolu gemimizde projenin son aşaması olan deniz kabul testlerine başladık ve çeşitli sistemler için testler icra ediyoruz dedi. Gemi ayrıca Türkiye'nin en büyük askeri gemisi olma özelliğini taşıyor.
E, gönderebilirsiniz.
Hürjet Anadolu'ya inip kalkabilecek.
Şu an o tasarım yapılıyor, evet. Edebilirsiniz.
Hürjet Anadolu'ya inip kalkabilecek.
Şu an o tasarım yapılıyor, evet.
Çok önemli bir bilgi, önemli bir gelişme.
Yani aynı anda işte sayısını vermeyeyim yani sayısını vermeyeyim yani İHA, SİHA havada buradan yönetilebiliyor.
F otuz beş konusunu sizlere defalarca anlatmamıza gerek yok. Konuyu zaten biliyorsunuz. Biz bilinmeyenleri anlatalım. Türkiye bildiğiniz gibi F otuz beşleri T C G Anadolu gemimiz için planlamıştı. Ancak her zamanki gibi A B D ve Avrupa'nın ambargoları gündeme geldiğinde Profesör Doktor Sayın İsmail Demir her zaman bir çözüm mutlaka buldu. Çünkü bütün ömrünü Amerika'da en tepe noktalarda üniversitelerde geçiren ve oradaki teknolojinin çok daha fazlasını Türkiye'ye aktaran muhteşem bir insandan bahsediyoruz. Farkındaysanız birçok ambargo ile karşılaştık. Başta da Avrupa'nın ambargolarıydı. Ki Avrupa sürekli bir bahane üreterek ambargo uyguladı. Çünkü Türkiye ile olan ilişkileri çok önemli. Eğer sarsılmaya kalkarsa Avrupa ciddi anlamda sıkıntılara girecek. Bunun için çeşitli bahaneler üreterek A'dan Z'ye kadar Türkiye'ye ambargo yağmuruna başladılar. Amerika ise açık açık ambargo uygulayan devlet. Sayın İsmail Demir şunu demişti. Bizim için F otuz beş defteri kapandı. Artık önümüze bakacağız. Geri adım atmak yok. Amerika'dan belli bir alacağımız var. Bu alacağımıza karşı eğer verirseler bize uçakları verirler. Vermezseler de paramızı geriye verirler. Ama biz her halükarda özgür projemizi yürütüyoruz ve bütün uçaklarımızı modernize ediyoruz. Bunun anlamı şudur. Uçağın en önemli yeri motoru. Bu motorlar belli bir saat ömrü doldurduğu zaman araba motoru gibi rektifiye yapılabilen bir motor türü değil. Motorun sökülüp yenisi takılması gerekiyor. T A I TUSAŞ firmamız seksenli yıllardan beri Öncel projesi kapsamında F on altıların motorları dahil olmak üzere her şeyini üretme yetkisini almıştı. seksenli yıllara ait tanıtım filmini şu anda izliyorsunuz. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Detayına girmek istemiyoruz. Ancak Türkiye motor üretemiyor, uçak motoru yapamaz gibi bu algılar baştan aşağı yalandır.
Burada yine işte herhangi bir ürün konuştuğumuzda Şu beni e, ne yapayım biraz sinir eden. Motoru nerede? Motor. Tamam. Ama şu anda Türkiye'de ondan fazla motor projesi yürüyor. Bakın onun üzerinde.
Türkiye motor üretiyor ancak bu motorun patenti Amerika'da. Ancak sizin ne kadar motor ürettiğiniz hakkında Amerika'nın da hiçbir bilgisi yok. Sizin kaç uçak gövdesi yapıp da kullanıma aldığınızdan haberi yok. Olamaz da. Çünkü o patent hakkını size zaten verdi. Hatta yine seksenli yıllarda F on altılar motoru dahil bütün her şeyi Türkiye'de üretilerek Mısır'a bile satılmıştı. Şöyle diyebiliriz. seksenli yıllarda rahmetli Turgut Özal'ın yaptığı en büyük olaylardan biri de Öncel projesiydi. Eğer bu projeyi Amerika'ya diretip kabul ettirmeseydi bugün elimizde belki F on altı bile yoktu. Ya da vardı, parçalarını yapamayıp ıskartaya ayırmak zorunda kaldığımız bir uçak olarak tarihe kaydedilecekti. Oysa teknolojiyi alabilmek, bugün iki bin yirmi üç yılında milli muharip uçağı hayata geçirmek için en büyük engelin önümüzden kalktığını görüyoruz. Bildiğiniz gibi milli muharip uçakta da F on altı motorları kullanılacak. Daha sonrasında T E İ firmamızın geliştireceği motor ile donatılacak. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Madem biz üretebiliyoruz, neden Amerika'dan F on altı istiyoruz diye. Elbette uçak üretebiliriz. F on altının aynısını inşa edebiliriz. Ancak o uçağın da bir maliyeti var. Yuvarlak olarak on iki milyon dolarlık bir uçaktan bahsediyoruz. Doğal olarak Amerika'dan da alacağımız olduğuna göre alacağımıza karşılık hazır yapılmışını istemek en mantıklısıdır. Neden Türkiye oturup ekstradan tanesine on iki milyon dolar harcayıp ekstradan bir uçak yapsın? Parasına karşılık doğal olarak uçak isteyecek. Vermediler mi? Yorgunu yokuşa mı sürüyorlar? Türkiye her halükarda bunu üretip sahaya sürebiliyor. Bunu defalarca Sayın İsmail Demir dile getirdi.
F on altı meselesine gelince üzerimizde bir şantaj unsuru olarak kullan-, kullanılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Burada, burada gereken dersi aldı bu ülke. Biz gereken dersi aldık.
Aldık değil mi?
Doğrultumuz belli. Biz bu işi yapacağız. F on altı modernizasyonu yapacağız. Gerekli unsurları da koyacağız. Millileştireceğiz çeşitli unsurları.
Bizim için asıl konu F on altı değil. Çünkü Türkiye'nin elindeki F on altı sayısını kimse tam olarak bilmiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elindeki hiçbir materyalin sayısı doğru rakam değildir. Bunu sizlere defalarca anlatmıştık. Hiçbir zaman tam olarak gerçek sayılar verilmez. Siz üç yüz küsur F on altısı var zannedersiniz, altı yüz tanesini bir anda sahada görürsünüz. Eğer Türkiye Öncel projesini yapmamış olsaydı bu kelimeleri söyleyemezdik. Ancak A'dan Z'ye her şeyi üretebilecek tecrübeyi kazanıp ürettikten sonra Türkiye'nin elindeki F on altı sayısının çok çok daha fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak günümüz koşulunda teknoloji elbette ilerlediği için bin dokuz yüz seksenli senelerdeki teknolojiyi kullanamazsınız. Güncellemeniz gerekiyor. Ve her şeyden önemlisi uçak gemisine iniş kalkış yapabilecek bir uçağa ihtiyacımız var. Türkiye Öncel projesi kapsamında F on altıları öğrendikten sonra geriye kalan bugünün koşulunda o uçakların güncellenmesi.
Bunu da Sayın İsmail Demir rahatlıkla yapabileceğimizi ve projenin yürümeye devam ettiğini, kısa bir zaman sonra bütün F on altıların modernize edilmiş olarak sahada göreceğimizi duyurdu. Jet uçağı hakkında hiçbir tereddütümüz kalmadı. Bir de bunun yanına iki bin yirmi üç itibariyle Hürjet'in sahaya inmesiyle beraber Türkiye uçak üretiminde de epeyce yol almış olacak. Milli Muharip uçaktan önce ara ürün olarak bütün boşlukları dolduracak olan yine bu uçaklardır. Ve bunların başında da Hürjet geliyor. Sayın İsmail Demir'in son verdiği müjde gerçekten çok sevindiricidir. Türk donanmasının en büyük gemilerinden olacak olan, ki buna uçak gemisi de diyebiliriz, T C G Anadolu gibi devasa bir gemiye Hürjet'in iniş kalkış yapabilecek olması bütün dengeleri değiştirip Amerika'nın Türkiye üzerine kurguladığı oyunu kökünden bozmuş olacak.
Yani Hürjet Anadolu'ya inip kalkabilecek.
Bilirsiniz. Şu an o tasarım yapılıyor, evet.
Çok önemli bir bilgi, önemli bir gelişme.
Çünkü Amerika Türkiye'yi F otuz beş programından çıkartması sonucunda Türkiye'nin geri adım atacağını zannetmişti. Ama tamamen yanıldıklarını gördüler. Türkler bu işi de başaracaklar. Ve o geminin üzerine belki de dünyada olmayan bir konsepti yerleştirecekler. Bunlardan birisi jet uçak olarak Hürjet devreye girecek. İkincisi yine Sayın İsmail Demir'in söylemeye çekindiği ve üstü kapalı olarak ima edip sayısını veremeyeceğim kadar SİHA'lar iniş kalkış yapabilecek demesi
Yani aynı anda işte sayısını vermeyeyim yani sayısını vermeyeyim yani İHA, SİHA havada buradan yönetilebiliyor.
dengelerin ne şekilde değişeceğini bize şimdiden gösteriyor. T C G Anadolu başlı başına dev bir uçak gemisi elbette ki değil. Ancak bizim denizlerimizde kullanılabilecek en güzel ve kusursuz olarak dizayn edilmiş gemi T C G Anadolu'dur. Çünkü kıvrak, manevra yapabilen, büyük uçak gemileri gibi hantal olmayan, üstünde hem Hürjetleri hem de SİHA'ları barındırabilen bir uçak gemisini hayal edin. Bunun yanı sıra çıkartma yapabilen, içinde tank ve zırhlı araçları taşıyabilen, böylesine kusursuz bir gemi gerçekten bölgede caydırıcılığınızı kat be kat arttıracaktır. Her şeyden önemlisi sizlere her videomuzda anlattığımız dünyada kullanılmayan bir insansız ordu konseptini kullanan Türkiye, bunu T C G Anadolu'ya da entegre ettiğinde, yani burayı biraz daha açalım, T C G Anadolu ile entegre bir biçimde tamamen yapay zeka teknolojisiyle hareket eden Albatros ve Mir sürü sidalarımız, Ulak sidalarımız yanına Milgem korvetlerinin de eşlik etmesiyle yine tamamen entegre bir biçimde üstüne iniş kalkış yapabilen onlarca SİHA'sıyla birlikte dünyada yine kullanılmayan bir uçak gemisi konseptini kullanmış olacaksınız. Bunun Akdeniz'de ve Adalar Denizi'nde ne şekil bir caydırıcılık teşkil ettiğini Yunan basınına baktığınız zaman zaten anlıyorsunuz. Şu anda Yunan basını T C G Anadolu'nun göreve başlamasını bütün televizyon kanallarıyla birlikte gün gün takip ediyorlar. Parantez açarak şunu da belirtelim. T C G Anadolu'nun göreve başlamasıyla T C G Ufuk isimli istihbarat ve aviyonik gemimiz ile önemli bir sistemi daha devreye alınacağının bilgisi mevcut. Bu konu hakkında da bilgi almaya çalışıyoruz. Bu anlattıklarımızın dışında çok çok daha farklı bir konsept yapısıyla da karşılaşacağımızı şimdiden size müjdeleyebiliriz.